Merhaba arkadaşlar, Melih Çelik ben. Biliyorsunuz ki Twitter'a erişim engellendi. Twitter kapatıldı. Ee, yalnız D N S ayarları değiştirilerek girilebiliyor. D N S ayarlarının nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Gayet basit. Bu arada birkaç gün içerisinde D N S ayarları değiştirilerek de Twitter'a erişim sağlanamayacak. Ee, zaten seçimlerden sonra büyük ihtimal Twitter açılacaktır. Ee, öncelikle D N S ayarlarını değiştirmeden mevcut D N S ayarlarıyla Twitter'a girdiğinizde bir süre sonra zaman aşımına uğradı vesaire deyip girmeyecek zaten. Ee, arkadaşlar denetim masası, ağ ve internet, ee, ağ durumunu ve görevlerini görüntüle, ee, bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin. Buradan girebilirsiniz veya kullandığınız ağın yerine ters tıklayıp ağ ve paylaşım merkezini aç deyip kenardan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diyebilirsiniz. Ben Windows sekiz kullanıyorum. Ee, muhtemelen aynen Windows sekizde de böyle. Windows X P'de böyle mi bilmiyorum. Ee, bağdaştırıcı ayarlarını değiştirini tıklayıp ba-, e, kullandığınız ağa ters tıklayın, özellikler deyin. En aşağı inip internet protokol sürüm dörde tıklayıp özellikler deyin. Ee, aşağıdaki D N S, şimdi D N S sunucu adresini otomatik olarak al diyor. Ona aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan olarak işaretleyin. dört iki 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 yukarıyı, dört iki iki bir olarak da aşağıya seçin. Tamam deyin. Sonra kapatın. Sanırım tarayıcıyı kapatıp açmak lazım. Ve, e, D N S ayarlarını değiştirdikten sonra, e, bir, bir internet biraz yavaşlar ama Twitter'a sorunsuz erişim sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi seçimlerden sonra büyük ihtimal açılacaktır. Böyle bir sıkıntı kalmaz. Teşekkürler.